Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, saç örgüsü çalışması hazırladım. E, oldukça kolay ve pratik bir e, yöntemle üçlü saç örgüsü hazırladık bu şekilde. E, iki kat ip kullandım ve e, küçük misinalı e, şiş kullandım. Şöyle örerken daha kolay olsun diye. E, şiş numaram da beş milim. E, ipim de Kartopu'nun Aksoft ipi. Bu şekilde bir e, çalışma hazırladım sizler için. Dilerseniz anlatıma geçelim. Evet, modelimiz üç ilmekten oluşuyor. Bu aradaki haroşaları isterseniz üç yapabilirsiniz, dört, beş aralıkları ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Eğer lastik yapacaksanız iki tane haroşa da yapabilirsiniz. O zaman daha böyle toparlayacaktır. Şu an ben aralarına beşer ilmek koydum. O şekilde hazırladım. Şimdi başlıyorum örmeye. Şimdi iki kat olduğu için ipim beş milim tercih ettim. Şimdi ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Yani ipimiz ön tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi ben iki sıra örmüştüm. üç sırada bir bu burgu işlemi yapılıyor. Bir düz ördüm, bir arka taraftan ördüm. Şimdi üçüncü sırasındayım. Şöyle iki tane ilmeği sol şişime geçirdim. Bu tek kalan ilmeğimi de tekrar şişe takacağım. Ve onları da düz olarak öreceğim. İpimiz arka tarafta ve düz olarak ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Şimdi aradaki beş tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar şişten çıkardım ve bu ilmeğimi de tekrar şişime taktım. Şimdi bu üç ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. İpimiz arkada. İşte burgu sıramızı şu an bitirdik. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Ve bakın burgularımız bu şekilde oluştu. Arka taraflarda e, düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu kadar kolay ve basit bir örnek aslında. Sadece e, ilmeklerin yerlerini değiştirirken e, biraz dikkat etmeniz lazım. Bir de ben şimdi çift kat ördüğüm için e, o yüzden e, biraz zorlandım tabii onları örmekte. E, bu modeli nerede örebiliriz? E, lastik uygulamak isterseniz dediğim gibi hırkaların kollarında, manşetlerde yani e, başlangıç bölümlerinde, berelerin yine başlangıç bölümünde mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Lastik olduğu zaman şurada iki tane ters olduğunu düşünün. Böyle sık sık oldukça şık duracaktır. Daha sonrasında isterseniz farklı bir modele de geçebilir. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Atkı örebilirsiniz. Yani siz ne isterseniz örebilirsiniz. Kolay bir örnek sonuçta. Bebek hırkalarında gayet şık durur. Mesela erkek bebekler için e, çok şık bir model. Hem de kolay, gördüğünüz gibi üç tane ilmekten saç örgüsü yapıyoruz. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sevgili kalın, hoşça kalın.